A B D basını, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara'nın on Kasım'da Beyaz Saray'a ziyarette bulunacağını bildirdi. A B D'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barak, "Türkiye olmasaydı Gazze'de ateşkes sağlanamazdı." dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nin açılış töreninde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan sözlerine şöyle devam etti. Şunu herkes bilsin ki İstanbul bizim göz bebeğimizdir. Bu aziz şehrin bir fetret devri daha yaşamasına gönlümüz asla razı değil. Thodex'sin kurucusu ve çok sayıda kişiyi dolandırdığı gerekçesiyle tutuklanan Faruk Fatih Özer, kaldığı Tekirdağ F Tipi Yüksek Güvenlikli Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'ndaki odasında asılı halde ölü bulundu. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları, Hakkari'deki il binası açılışında Kobani davası tutuklularının, Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın serbest bırakılmasını istedi. Öğrencilerin erken yaşlarda tüketici hakları konusunda bilinçlendirilmesi için ilköğretim müfredatına bilinçli tüketici dersi konulacak. Kahramanmaraş, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na edebiyat alanında dahil olarak Türkiye'den bu unvanı alan ilk şehir oldu. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Engin Çağlar, dün akşam saatlerinde Şişli Abide-i Hürriyet Caddesi'nde yolun karşısına geçmeye çalışırken motosiklet çarpması sonucu hayatını kaybetti. Trendyol Süper Lig'in on bir haftasındaki dev maçta Galatasaray ile Trabzonspor sıfır sıfır berabere kaldı. Uluslararası Futbol Tarihi ve İstatistikleri Federasyonu'nun bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren geleneksel olarak düzenlediği ödüllerde bu yıl dünyanın en iyi genç oyuncusu kategorisinde Arda Güler ve Kenan Yıldız aday gösterildi.